Arkadaşlar hepinize selamlar diyorum. Şimdi kitapla alakalı çok soru geliyordu. İlk defa bugün kitabın içeriğini, kitabın özelliklerini paylaşacağım. Nasıl çalışacağız? Bu kitabın özellikleri nelerdir? Size neler katacak? Hangi faydalar alabilirsiniz? Bunlardan tek tek bahsedeceğim arkadaşlar. Aklınızdaki soru işareti giderilmiş olacak. Eğer farklı sorularınız olursa yine yorum kısmına yazın. Ben oradan cevaplarım. Şimdi kitabımız Ö D F bir kitabı arkadaşlar. Özel Ders Fasikülleri serisinin ilk kitabı Ö D F bir olarak sunduk biz bunu satışa. Ee, ve kargolarımıza başladık çok şükür. Şimdi arkadaşlar kitap dört yüz sayfa. Kitap on bir konudan oluşuyor. Bu on bir konu temel kavramlardan başlayacak, çarpanları ayırmadan bitecek. İçerisinde toplam iki bin iki yüz on dokuz tane soru var. Çok ayrıntılı. Zaten önceki derslerimizi bilenler biliyor arkadaşlar. Şimdi biz bu dersleri kitap haline getirdik ve eski derslerle sorular arasında yüzde kırk oranında bir değişim gerçekleşti. Peki nasıl işleyiş olacak? Yani konulardaki soru şekilleri nasıl ilerleyecek? Ondan bahsedeyim ben size. Birazdan bir konunun tanıtımını yapacağım aynı zamanda size. Şimdi bakın kitap arkadaşlar öncelikle bir meselenin, bir konunun en basit kısmından başlayacak, size kademe kademe öğretecek. Her şeyi sebebiyle, ispatıyla öğretecek. Birazdan dediğim gibi mesela bir konuda nasıl ilerleyeceğimizi tek tek izah edeceğim, anlatacağım. Şimdi kitap üç bölümden oluşuyor. Öğrenme ve çalışma soruları, daha sonra uygulama soruları, daha sonra modellenen sorular olarak üç bölümden oluşuyor. Öğrenme ve çalışma sorularında bir konunun ben size bütün cebirsel kısımlarını, bütün, bütün işlemsel kısımlarını, sebeplerini, ispatlarını anlatacağım. Daha sonra bunlarla alakalı uygulama kısımlarında siz öğrendiklerinizi uygulamaya çalışacaksınız. O testleri çözmeye çalışacaksınız. Konu bittikten sonra konunun arkasında konuyla alakalı modellenen sorular var. Yani sizin yeni tabirle dediğiniz yeni nesil sorular var arkadaşlar. Yeni nesil sorularda bir konunun problemleştirilmiş soruları var. Her konunun arkasında kırk tane o konuyla alakalı problemleştirilmiş sorular var. Siz bunları da gördükten sonra artık bir konuyla alakalı görebileceğiniz bütün her şeyi görmüş oluyorsunuz. Bakın ben size şunu söyleyeyim. Matematiğin yenisi eskisi olmaz. Ben bunu her zaman söylüyorum size. Matematik matematiktir. Tam manasıyla en temelden başlayıp zora doğru çıkarak öğrenilmesi lazım. Ve bizim derslerimizin özelliği basitten alıyoruz, en zirveye kadar tırmanıyoruz. Yani bir öğrenci bir konunun en kolay sorusunu da görüyor, en zor sorusunu da görüyor. Böylece konu bittikten sonra aklınıza takılan hiçbir şey kalmamış oluyor. Yani bu kitabın içerisinde şöyle söyleyeyim. Bu kitabın içerisinde olmayıp da başka bir yerde olan bir şeyi bulamazsınız. Varsa bunun tekrarıdır. Yani bunun aynısının benzeridir. Yani şöyle söyleyeyim, bundaki bir sorunun biraz daha değiştirilmiş şeklidir. Ama bunun içinde olup da ya burada var ama bunun şu kitapta var ama şu yerlerde gördüm ama mesela bunun içerisinde yoktu o diyebileceğiniz hiçbir şey yok arkadaşlar. Her şeyi kattık. Yani e, yılların getirdiği tecrübeyle Yılların getirdiği online eğitimdeki aynı zamanda tecrübeyle bütün bilgimizi buraya döktük arkadaşlar ve sizin için harika bir yayın çıkarttık. Ö D F bir serisi temel kavramlardan başlayacak ve çarpanları ayırmadan bitecek arkadaşlar. Şimdi mesela bir konuda nasıl işleyeceğiz? Ben size ondan bahsedeyim. Yani bu öğrenme çalışma soruları ne demek? Uygulama soruları nedir? Modellenen sorular nedir? Bunları tek tek anlatacağım. Mesela konunun bir tanesini seçtim ben sizin, onu, onu göstereyim. Örneğin diyelim ki şöyle bir mutlak değer konusundan başlayalım mesela. Mutlak değerde nasıl işleyeceğiz? Ben size onlardan bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi bu mutlak değer konusunun ilk kapağı, yani kitabın önündeki ara kapak arkadaşlar. Şimdi çalışma soruları, uygulama soruları, modellenen sorular demişiz. Burada iki yüz altmış beş tane soru var mesela bakın. Mutlak değerde. Mutlak değerde biz nasıl başlıyoruz? Burada kitabın içerisinde unutmaman gereken bilgileri buraya yaz demişiz. Konuyu dinledikten sonra not alman gereken notları buraya yazacaksın. Şimdi konu mutlak değer özellikleri bir diyerek başlıyor. Şimdi burada bakın öğrenme ve çalışma soruları diye şurada bir başlığımız var dikkat ederseniz. Bunun altında ben konunun özelliklerini burada veriyorum. Daha sonra bu konuyla alakalı, bu özelliklerle alakalı başlıyorum soruları çözmeye. Siz de önünüze kitabı açıyorsunuz ve beni kitapla beraber takip ediyorsunuz. Dikkatli bir şekilde her bir noktasını, hiçbir şeyini kaçırmadan takip ediyorsunuz. Birinci soru diyerek başlıyorum. Soru, boşluk, buralara ben çözümlerini yazıyorum. Detaylı bir şekilde anlatıyorum. İspatlanan, ispatlanması gereken yerleri ispatlıyorum. Her şeyi sebebiyle, ispatıyla neyin nereden geldiğini göstererek anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi modellenen şey, öğrenme ve çalışma soruları bu şekilde devam ediyor. Bu şekilde bakın fazlasıyla soru var arkadaşlar. Yani hiçbir şeyi kaçırmayacağınız şekilde size sorular anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi bu özellikler bir kısmı bittiği zaman şimdi sıra sende oluyor. Uygulama soruları bakın bu yeşil test. Öğrenme çalışma soruları mavi test, uygulama soruları yeşil test. Yeşil testte siz öğrendiğiniz konuları kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Bunların şıkları var ve cevap anahtarı var. Şimdi buradan çözemediğiniz soruları da tekrar benden yine dinliyorsunuz aynı zamanda. Şimdi bakın cevap anahtarları şu şekilde alt tarafta arkadaşlar. Uygulama soruları, tekrar bir uygulama sorularımız daha var bununla alakalı. Ve araya serpiştirilmiş yine yeni nesil soruları göreceksiniz buralarda. Şimdi mutlak değer özellikler ikiye geçiyorum mesela. Şimdi mutlak değeri ben gösteriyorum ama her konuda böyle özellik özellik arkadaşlar tane tane tek tek anlattık. Bakın işin içerisinde mesela belli bir aşamadan sonra artık yeni nesil sorular da katmaya başlıyoruz. Öğrenme ve çalışma sorularının içerisine gördüğünüz gibi şu on birinci soru, on dördüncü soru, on üçüncü soru, buradaki mesela on ikinci soru, bu tarz sorular arkadaşlar. Şimdi tekrar bununla alakalı uygulama sorular var. Aynı şekilde devam ediyoruz. Bak mutlak değer özellikleri üç kısmında da bu şekilde. Mutlak daha sonra uygulama sorular var gördüğünüz gibi. Şimdi uygulama sorularını siz çözüyorsunuz. Özellikler dört. Daha sonra yine aynı şekilde bakın uygulama soruları var. Gelecek. Yine araya serpiştirilmiş yeni nesil sorular var. Yine uygulama soruları var. Bunları siz çözüyorsunuz.
Özellikler beş, daha sonra altı gelecek. Bakın işin içerisinde serpiştirilmiş sorular var, görüyorsunuz. Sorular çok kaliteli arkadaşlar. Size her şeyi, her şeyi öğretecek. Yani aklınızda takılan hiçbir şey kalmayacak. Gerçekten arkadaşlar yani çok kaliteli bir yayın oldu bu. Öyle söyleyeyim size. Şimdi daha sonra şuraya gelmek istiyorum. Bunlar öğrenme çalışma soruları olarak devam edecek. Hepsini kademe kademe bütün başlıklarıyla göreceksiniz. Bakın uygulama üç dedik. Mutlak değerle modellenen sorular. Şimdi bakın bu sorulara baktığınız zaman bu sorularda aklınıza şöyle bir şey gelmesin. Yani şekiller boş şekiller. Yani boyama kitabı gibi olmuş falan. Bu gibi yorumlar geldi ama arkadaşlar bunlar tamamen asılsız. Böyle bir şey yok. Bunların hepsi çok güzel sorular. Yani orada çizilen hiçbir şekil boş şekil değil. Hiçbir şekil metinle alakası olan şekiller değil arkadaşlar. Hepsinde yukarıdaki şekilde bir bağlantı var ve hepsi şekilli değil zaten arkadaşlar. Söz konusu zaten yeni nesil soru demek illa şekilli soru demek değil. Öğrenci alıyor kitabı eline mesela. Kitabın içerisinde bakıyor, renkli bir şeyler görmediği zaman bu kitap eski bir kitapmış diyor. Mesele bu değil arkadaşlar. Biz size sizin aklınıza takılabilecek her ne varsa, her ne soru çeşidi varsa onların hepsini gösterdik bu kitapta. Ö D F bir kitabında. Özellikle biliyorsunuz en çok bu yeni nesil dediğimiz modellenen soru şekilleri bu konularda oluyor. Yani temel kavramlarından başlayıp çarpanlar ayırmanın sonuna kadar bu konuların içerisinde fazlaca var bu işlerden. Şimdi şöyle söyleyeyim. Mesela diyelim ki modellenen sorularda geldiniz. Bakın şöyle bir soruyu görüyor musunuz? Mesela birinci soru. Bakın birinci soru. Mesela ikinci soru görüyor musunuz? Mesela üçüncü soru. Bakın bu soruları siz aynı zamanda bir problemin içerisinde de görebilirsiniz. Yani e, mesela bir e, konunun herhangi bir kitabın sayı problemleri kısmına girdiğiniz zaman bu sorularla denk gelebilirsiniz. Yani biz size ilk baştan yani Ö D F birin başından alıp ilk konusundan itibaren bir yönüyle problemlere de hazırlamış oluyoruz arkadaşlar. Yani biliyorsunuz ki T Y T'nin birçoğu problemden oluşuyor zaten ve hatta problemlerden oluşmasa dahi mesela atıyorum köklü sayılardan soru sorsalar dahi, mutlak değerden soru sorsalar dahi onu problemleştirip sorabiliyorlar. Ondan dolayı da sizin aklınıza soru işareti kalmamanız için, sizin donanımlı bir şekilde hazırlanmanız için, her yönüyle hazırlanmanız için her konunun arkasında kırk tane bu modellenen sorulardan koyduk arkadaşlar. Devam ediyorum. Bakın sorulardan bahsedeyim ve göstereyim size. Sorular şu şekilde arkadaşlar. Mesela modellenen sorular bir. Modellenen sorular bir dedik. Her bir sayfada dört tane soru var. Soru çözüm alanı oluşturduk size. Modellenen sorular daha sonra ikiye geldik. iki. Modellenen sorular üçe geldik. Bakın hepsi gördüğünüz gibi arkadaşlar Çok güzel sorular. Yani sadece şekline bakmayın yani. İşin içeriğinde o kadar mesela çözümün içerisine baktığınız zaman şöyle diyorsunuz. Çok karışık gelen ama çözümü çok kolay olan sorular da var işin içerisinde. Ama baktığınız zaman çözümü anlayıp o hale getirebilmek önemli zihinsel olarak. Bakıyor öğrenci mesela çok zor geliyor ama çözümüne bir bakıyor, aa böyleymiş dediği sorular da var arkadaşlar. Veya gerçekten anlamakta zorlan, zorluk çekilen, çözümü de zorlanan sorular da var işin içerisinde. Yani hepsi harmanlanmış şekilde size sunulacak burada arkadaşlar. Şöyle modellenen sorular dört dedik arkadaşlar. Daha sonra modellenen sorular beşe geleceğiz. Modellenen sorular beş ile bu işi bitirmiş olacağız. En arkasında arkadaşlar yine aynı şekilde bununla alakalı yazmanız gereken notlar varsa bu kısımla alakalı bir sayfada burada bıraktık. Buraya da notlarınızı tutuyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim, bir özel dersten çok daha öte. Yani bir özel derste alamayacağınız faydayı fazlasıyla alacaksınız arkadaşlar. Her ders ortalama altı, sekiz, on yani bu şekilde saatlerde sürecek. Minimum altı saat sürer ya da minimum beş buçuk saat sürer. Maksimum da on saat sürer arkadaşlar. Ama bir konuyla alakalı ortalama yüz elli iki yüz tane soru çözülüyor. Ortalamasından bahsediyorum. Bak bazı konulardan iki yüz elli tane var. Bazı konulardan iki yüz yetmiş tane var. Bazı konulardan yüz elli tane var. Ama ortalamasına vurduğunuz zaman arkadaşlar yüz elli iki yüz arasında bir soru yapacaktır ki bu sizin için fazlasıyla yeterlidir arkadaşlar. Dediğim gibi kitap dört yüz sayfadan oluşuyor. on bir tane konudan oluşuyor. iki bin iki yüz on dokuz tane sorudan oluşuyor arkadaşlar. Bir soru bankasından çok daha fazla soru var burada. Yani bir soru bankasındaki temel kavramlardan alıp da çarpanlara ayırmaya kadar gelen soru sayısını sorduğunuz zaman bunun yarısı dahi etmeyebilir. Ama biz size her şeyi en detaylı şekilde öğretmeyi istediğimizden dolayı fazlasıyla soru koyduk arkadaşlar. Bu kitap sizin matematik alanında gerçekten size yani seviye atlatacak, öyle söyleyeyim. Aydınlanacaksınız. Her şeyi sebebiyle, ispatıyla göreceksiniz. İşte iş bu şekilde arkadaşlar. Şimdi e, ara ara kampanyalarımız olacak tabii ki. Siteye girdiğiniz zaman plus nokta mikailhoca nokta com sitesine girdiğiniz takdirde orada kitaplarımız bölümü var, kampanyalarımız bölümü var. Hangisinden faydalanmak istiyorsanız ister dersleri tek tek alın, ister kampanyadan faydalanın, ister sadece kitabınızı alın. Ki kitabı sadece boş yere, yani sadece kitabı aldığınız zaman bir işe yaramaz. Çünkü kitabın soru çözüm kısımlarında şıklar yok arkadaşlar. Çözümler sadece benden takip ettiğiniz takdirde e, faydasını sağlamış oluyorsunuz. Onun için kitap ve video entegre olduğu için kitabı alacaksınız, önünüze açacaksınız, arkanıza yaslanıp beni dinleyeceksiniz arkadaşlar dikkatli bir şekilde. Ve bu iş bittiği zaman inanın eskisine göre çok ama çok farklı olacaksınız. Yani e, kademe kademe olacak her şey. En temelden başlayacak, en zirveye kadar çıkacak ve en güzel tarafı şu: sarmal şekilde öğreteceğiz. Yani mesela diyelim ki bir konunun bir başlığın içerisinde bir soru var ama bir sonraki konudaki bilgiyi içeriyor. Orada birazcık size altyapı oluşturuyoruz. Daha sonra o konuya geldiğimiz zaman böyle sarmal şekilde öğrenmiş oluyorsunuz.
Çok güzel bir sistemle ve sırayla yazdık arkadaşlar soruları. Kitabın yazarı sadece benim arkadaşlar ve bunu alıp çalıştığınız zaman aklınızdaki bütün soru işaretleri kaybolacak. En kaliteli, bak size şunu söylüyorum, gerçekten buna inanıyorum, yani kaliteli yapıldığına inanıyorum. En kaliteli eğitimi alacaksınız. Şimdi arkadaşlar eğer sorularınız olursa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Sitenin e, Instagram hesabını, Instagram hesabının linkini, sitenin linkini arkadaşlar açıklama bölümüne ekleyeceğim. Siz de oradan istediğiniz her yerden ulaşabilirsiniz ve takip edebilirsiniz. Çıkaracağımız kampanyaları, yapacağımız yenilikleri ve çıkaracağımız dersleri takip açısından arkadaşlar Instagram hesabını ya da YouTube hesabını e, takip ederseniz her an yaptığımız yeniliklerle alakalı bildirimleri alabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın diyorum.